Muhterem Müslümanlar, aile Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği sayısız nimetlerden bir tanesidir. Aile ruhun sekinet bulduğu, insanın insana, canın canana emanet edildiği güven yurdudur. İmanın gönüllere yerleştiği, ibadetlerin hayat bulduğu, iyiliğin, adaletin, doğruluğun, sevgi ve saygının öğrenildiği bir mekteptir aile. Aile insanı kötülüklerden ve günahlardan koruyan sağlam bir kaledir. Ahlaklı bir nesli yetiştiren, şahsiyet ve kimliği şekillendiren, erdemli bir toplumu oluşturan muhabbet ve merhamet ocağıdır. İçinizden kendileri ile huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Ayetinde buyurulduğu üzere aile ilahi rahmetin yeryüzündeki tecellisidir. Aziz müminler, ailenin her ferdi vazgeçilmezdir, önemlidir, değerlidir. Anne ve baba fedakarlığın, huzurun ve şefkatin vücut bulmuş halidir. Çocuklar Allah'ın eşsiz emanetleri, aile yuvasının nadide çiçekleridir. Anne ve babanın elinde bütün insanlığın hayrına yetiştirilmesi gereken cevherlerdir çocuklar. Nine ve dede ise geçmişin mirasını geleceğe taşıyan, yerleri doldurulamayan, elleri öpülesi ulu çınarlardır. Kıymetli Müslümanlar, büyük emek ve umutlarla kurulan aile yuvalarımız bugün nice tehditlerle karşı karşıya. Sapkın akımlar, batıl ideolojiler aile yapısını bozmaya çalışmakta. Özgürlük bahanesiyle gayrimeşru birliktelikler aile olarak sunulmakta. Ailemizin ve toplumumuzun istikbali, devletimizin bekası, millet varlığımızın teminatı olan çocuklarımız külfetmiş gibi gösterilmekte. Anne ve babalar, nine ve dedeler ise rahatlık ve konfor gerekçe gösterilerek yalnızlığa, ilgisizliğe mahkum edilmekte. Dijital mecralarda fıtratımıza uygun olmayan bir takım içerikler, bazı sinema, dizi, reklam, televizyon programları ile aile yapımız yıkıcı etkilere maruz bırakılmakta. Ancak şunu bilelim ki bütün bu olumsuzluklar karşısında asla çaresiz değiliz. Bu sorunların çözümü Kur'an-ı Kerim'in rahmet yüklü mesajları ve sevgili Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam'ın örnek ahlakıyla yoğrulan özümüze dönüşte saklıdır. Değerli müminler, ailemizi Rabbimizin emrettiği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına aktardığı şekilde kurmak, sevgi ve saygıyla korumak, Şefkat ve muhabbetle yaşatmak, iyilik ve adaletle geleceğe taşımak hepimizin ortak sorumluluğudur. Dolayısıyla en bereketli nikah, külfeti en az olanıdır buyuran Allah Resulü'nün tavsiyesine uyarak aile yuvalarının kolaylıkla kurulmasına çaba gösterelim. Çocuklarımızın en mutlu zamanlarını lüks ve israfa kurban etmeyelim. İnsanlığın iftihar tablosu sallallahu aleyhi ve sellemin sizin en hayırlınız ailesine en hayırlı olandır. İçinizde ailesine en karşı en hayırlı olan da benim hadisini kendimize rehber edinelim. Ailemizde nezaket, zarafeti hakim kılalım. Göz aydınlığı çocuklarımızın çokluğunu Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği büyük bir nimet, bereket kaynağı olarak görelim. Biz insana anne ve babasına iyi davranmasını emrettik. İlahi hitabına itaat ederek aile büyüklerimize merhamet kanatlarımızı indirelim. Allah'ın rızasına ulaşmanın yollarından birinin de anne babanın rızasından geçtiğini unutmayalım. Hutbemizi Kur'an-ı Kerim'de bize öğretilen şu dua ile bitirmek istiyorum. Ey Rabbimiz! Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi takva sahiplerine öncü eyle. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam.